Bir daha karımı asla aldatmayacağım. Bir daha karımı asla aldatmayacağım.
Kipirdama, kipirdama.
Hakikaten ayağım uyuştu. 700'den sonra diğerine geçeyim bari.
Hayır, devam et, haydi.
Bir daha karımı asla...
Baba? Bu ne hal?
Sorma kızım, annen cezamı kesiyor.
Ya, anne ne yapıyorsun sen?
Bella sen bu işe karışma yavrum. Bu babanla ikimizin arasında bir mesele.
Bari kızın yanında yapmasaydın Kamilla.
Kipirdama dedim, devam et dedim, haydi.
Bir daha karımı aldatmayacağım.
Yandın, yanlış dedin, asla diyecektin, asla karımı aldatmayacağım diyecektin. Haydi baştan.
Ne başları ya? 700 lira gelmişim burada. Bunun başları var mı artık Kamilla?
Anne, baba siz çocuk musunuz?
Bella sen bu işe karışma dedim, yoksa bak sıra sana gelecek ha.
<laughs> Ya bana niye kızıyorsun ki şimdi?
E senin yüzünden geldik bu dağ başına biz. Baban da calendar'la takıla takıla iyice derebeyine döndü.
Ya abartma anne.
Ha abartma anne, tabii ben abartıyorum. Babanla bir olun, baba kız hep beni suçlayın siz. Bitti zaten. Gidiyoruz buradan, yoksa benim koca elden gidecek.
Bence de anneciğim, gitmeniz sizin için de daha iyi olur. Hem gördünüz işte ben burada çok mutluyum. Artık endişelemeyin, olur mu?
Ama kızım biz senin için...
Biliyorum babacığım. Ama siz annemle önceden hiç kavga etmezdiniz. Artık benim yüzümden her gün kavga ediyorsunuz. En iyisi siz İstanbul'a dönün.
Bella sen ne diyor? Resmen sen bizi buradan kovuyorsun, ben anladım.
Ya anne ben böyle mi dedim şimdi?
Evet öyle dedin işte, tam da öyle dedin. Basma sen de, ne bastın yere? Baştan.
Bir daha karımı asla aldatmayacağım.
1,
Bir daha karımı asla aldatmayacağım.
2,
Bir daha karımı asla aldatmayacağım.
3,
Bir daha karımı asla aldatmayacağım.
4,
Bir daha karımı asla aldatmayacağım.
5.
Bir daha karımı asla aldatmayacağım.
Of of.
Gitti. Gitti kara yazım, Selvi boylum gitti.
Tövbe estağfurullah. Aha da her şey bunun yüzünden oldu ya.
Kadınlar, ben yine ne yapmışım acaba söyleyin haydi.
Oy! Kız daha ne yapacaksın? Bizi topyekün gaza getirdin, ağda ağamızdan ettin.
Aman tamam işte, gidiyoruz, kurtuluyorsunuz bizden.
He git git. Bizim 25 yıllık gül gibi düzenimizi boz, arkasından da git. Git. Heh.
Bana bakın, bana hiç öyle söylemeyin. Eğer ben olmasaydım sizin ağanız sizi kim bilir kaç kişiyle aldatmış olacaktı.
Kamilla.
Evet, yalan söylemiyorum. Siz bir kere baştan yanlış yapmışsınız.
Ağanın başı bu kadar boş bırakılır mı? Bırakmayacaktınız. Sıkı sıkı tutacaktınız yularını adamın.
Kamilla hadi lütfen. Kovulmadan gidelim artık buradan hadi.
Ay.
Ağam. Ağam.
Ha.
Abi. Abi.
Hayırdır dünürüm, nereye?
Abi. Döndün mü?
Yok, dönmedim. Birkaç parça eşya alıp gideceğim.
Ağam sen niye zahmet ettin? Ne istiyorsan biz getirirdik.
Kız salak salak konuşmasana, adam gelmiş ne güzel işte.
Ağam, bu haciz maciz hep bir oyunmuş ya. Yani bizi denemek için oyun oynamaya gerek yoktu ki. Ağam biz seni hiç bırakır mıyız?
Tutturukçusunuz. Resmi nikah nikah dediniz, başımın etini yediniz. Ben de bir seçim yapmak için böyle bir oyun ettim işte.
Ha, peki sonuç ne çıktı ağam?
Hala sonuç değil ya.
Ya ağam, bak seni bilmeden darladıysak ya bizi affediver be ağam.
O iş o kadar kolay değil Möteber Hanım. Siz beni galiba canım dünürüme benzettiniz. Affedersin benim dünürüm, affedersin. De haydi kalın sağlıcakla.
Gitme ağam. Gitme ya da beni de götür.
Tabii tabii calendir gidersin. İçin rahat nasılsa. İkna ettin kadınları nikahsız yaşamaya. Haydi bakalım git güle güle.
Affedersiniz Kamilyalı Hanım, sizi pek duyamadım. Bir şey mi dediniz?
Dedim ki Calendar Bey, bu kadınlar sadece seni sevdi, sadece sana güvendi. E sen ne yapıyorsun şimdi? İlk fırsatta arkayı dörtlemeye bakıyorsun.
Kamilla!
Ne Kamilla, yalan mı söylüyorum? Bu adamın derdi zoru hala dördüncüde.
Kamilla sus artık lütfen.
Susmayacağım. Sustukça sıra bana gelecek.
Ya seninle ne alakası var?
Bir tek benimle değil, bakın bütün dünya kadınlarıyla ilgisi var bu işin. Şimdi birimiz düştüğünde öbürümüz ona yardım etmezsek bu devran böyle sürüp gidecek ama gidemez. Dünyanın tüm kadınları birleşin. Görünmeyen emek, sesini yükselt. Susma, haykır, kadınlar vardır.
Şekerlere özgürlük.
Ayşe.
Haydi bana müsaade.
Yoldaş. Gitme.
Kamilla Hanım, ya ne kadar güzel konuştunuz. Ya şimdi bilirsin ben hani seni pek sevmem ama bizim ağzımız böyle seninki gibi alengirli laflar etmeyi bilmiyor. Kalıp bize yardım etsen.
Ha, gitme Kamilla. Akıl verirsin bize. Bizi yolda bırakma.
Karıcığım bak gördün mü? Sen sessiz yığınların sesi oldun. Şimdi onları bırakıp gidemezsin. Onların sana ihtiyacı var.
Ay kadınlar öyle mi oldu gerçekten? Bana ihtiyacınız mı var sizin? Haydi çekinmeyin söyleyin. Var mı yok mu bana ihtiyacınız ha?
Kamil bacı bizi bırakıp gidemezsin sen. Her şeyi sen başlattın. Sen bitireceksin.
Merak etmeyin, bitirmek benim işim. Çok güzel bitiririm ben, çok.
Kalıyoruz o zaman değil mi?
Evet kalıyoruz. Bitireceğim calendar'ı. Bitireceğim. Susma, haykır, kadınlar vardır. Susma, haykır, kadınlar vardır. Susma, haykır, kadınlar vardır.
Kalender Bey, Kalender Bey.
Hayırdır benim dünürüm, ne oldu?
Dünürünüzü almadan nereye gidiyorsunuz böyle?
Hani siz Kamelyalı Hanım'la gidiyordunuz?
Kamilla vazgeçti, kalmaya karar verdi.
Yapma ya. Ya bu işe en çok ben sevindim. Çok. E de haydi o zaman.
Nereye?
Özgürlüğe. Hürriyete doğru, hürriyete. De haydi. Ah be. Vay benim dünürüm vay. Vay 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 vay.